Bir tarafı. Çünkü karmaşıklık enerji demektir. Ee, fosil yakıtların sağladığı yardımdan önce bir toplumun karmaşıklığını arttırmaktan anlaşılan şey nüfusunun çoğunluğunun daha çok çalışmasıydı, bedensel olarak çalışmasıydı. Ama e, şimdi artık vaziyet öyle değil. Bu iki koşulu sağlayamazsanız, yani yeni kavramları ortaya koyamaz ve yeni enerji kaynaklarıyla bunları destekleyemez iseniz ne olur? Ee, uygun maliyetli temini bir toplumun sürdürülebilirliğinin olmazsa olmaz koşulu olduğuna göre Roma İmparatorluğu nasıl yıkıldıysa, Osmanlı İmparatorluğu nasıl yıkıldıysa e, içinde bulunduğunuz toplumu da sürdüremezsiniz. Osmanlı İmparatorluğu niye e, çöktü? E, çok ama özet olarak söylemek gerekiyorsa işte Yeniçeri e, mekanizması bir fetih makinesi. Yeterli düzeyde fetih yapabilecek yenilikleri kavram, yöntem, vizyon yapamaz hale gelince masraflarını halk enflasyonla ödemeye başladı. Önce e, paralar içindeki altın ve gümüş miktarı azalmaya başladı. Enflasyonla finanse etti. O da yetmez hale gelince fetih gerçekleşemedi. Sistem çöktü ve imparatorluk parçalandı. Bu kadar basit. Ve bu o kadar çok tekrarlanmış bir şey ki tarih içinde sadece Osmanlı için değil bütün büyük imparatorluklar böyle parçalanmışlar. Dolayısıyla hep açıklanan işte yabancıların emelleri vesaire filan onlar e, çürümekte olan bir organizmanın üstüne binmiş olan bakterilerden başka bir şey değil. Dolayısıyla e, yaşamını sürdüremeyen organizmaların başkalarına besin olması bir doğa kuralı kadar kaçınılmaz bir şey. Onun için hiç onlara kafa yormamak lazım. Sadece besin olmamaya çalışmak gerekiyor. Peki düşük mü karmaşıklığı yönetebilme kabiliyetimiz? Nedir bu karmaşıklığı yönetme veya sorun çözme kabiliyetinin somut karşılığı nedir? Gündelik hayatımızdaki somut karşılığı nedir? Bu biraz kitabi bir laf. Burada böyle bir şey, toplumsal karmaşıklığı yönetme kabiliyeti şu demek: kurumların karmaşıklığı yönetme kabiliyetiyle bireylerin karmaşıklığı yönetme kabiliyetinin toplamından ibaret oluyor. Ee, kurumsal yönetim kabiliyeti de bireylerden oluştuğuna göre toplumsal, kurumsal e, karmaşıklığı yönetme kabiliyeti tek tek sizlerin, bizlerin, hepimizin karmaşıklığı yönetme kabiliyetimizin bir fonksiyonu oluyor, geçiyor. Bizler karmaşıklığı ne kadar yönetiyorsak bu toplumun da karmaşıklığı o denli yönetiyor. Bizlerden başka birileri yönetmiyor. Ee, burada tabii uzaktan seçmekte güçlük çekiyorsunuz ama şimdi burada somuta getiriyor. Ee, ortadaki soyut bir kavram olan sorun çözme kabiliyetini somut e, katmanlara çeviriyor. İşte bedenselden başlıyor. Bedensel sorun çözme kabiliyeti e, Ne kadar hızlı koşuyorsunuz, ne kadar nefesiniz e, içinde tutuyorsunuz, ne kadar yükseğe sıçrıyorsunuz, ne kadar tırmanıyorsunuz, buradan başlıyor. Ondan sonra fizyolojik sorun çözme kabiliyeti geliyor. E işte enerji düzeyinizin yüksekliği, düşüklüğü vesaire. Ondan sonra bilişsel e, sorun çözme kabiliyetiniz, zeka düzeyiniz, bilgi düzeyiniz, E Q'nuz, I Q'nuz, e, çoklu zekanız vesaire. Düşünsel sorun çözme kabiliyetiniz, kavram dağarcığınızın çoğunluğu, moral, ahlaki sorun çözme kavramları, ticari ahlakınız, endüstriyel ahlakınız, e, sadakatiniz, cesaretiniz, bunlar o katmanı oluşturuyor. Ondan sonra psikolojik sorun çözme kabiliyetiniz e, dendiği anda e, takıntılarınız, korkularınız vesaire geliyor. Yönetsel sorun çözme kabiliyetiniz dendiği anda liderlik kabiliyetiniz vesaire gibi şey geliyor. İçe dönük sezgisel sorun çözme, deneysel, e, deneyimsel sorun çözme, ilişkisel sorun çözme, doğaya ilişkin sorun çözme, müziğe ilişkin gibi katmanlardan oluşuyor. Yüzlerce katman bir araya geliyor, bir bireyin sorun çözme kabiliyetini oluşturuyor. Bireylerinki de bir araya geliyor, toplumun sorun çözme kabiliyetini oluşturuyor. Net, somut karşılığı bu kadar basit. Her katmanda kabiliyetimizi gösteren nesnel göstergelere sahip değiliz maalesef ama toplumsal sorun çözme kabiliyeti için sekiz bileşenli bir şeyi ben öneriyorum. Birincisi, bir sorunun tanımlanmışlık düzeyi. Eğer çözmeye çalıştığınız bir sorunu tanımlamamış iseniz onu çözmenize, çözüm bulmanıza imkan yok. Dolayısıyla uğraştığımız, boğuştuğumuz sorunlara bakın. E, trafik sorunu, Kürt sorunu, çevre sorunu, işte enflasyon sorunu, e, sokaktaki tinerciler sorunu, her neyse. Bunları tanımlanmışlık düzeyinin yeterliliğini lütfen herkes kendi içinde bir sorgulasın. Eğer bunları iyi tanımlayabiliyorsak birinci göstergeye iyi notu verebilirsiniz. İkincisi, soruna yol açan kök nedenlerin ortaya konulmasındaki netlik. Acaba çözmeye çalıştığımız soruna yol açan nedenleri ne kadar biliyoruz? Üçüncüsü, sorunun diğer sorunlarla etkileşim mekaniği nedir acaba? Onu biliyor muyuz, anlamış mıyız? Ona bakın. Dördüncüsü, sorunun çözümü için geliştirilmiş ve paydaşların katkılarına açılmış bir politika belgesi var mı? Varsa kalitesi nedir onun? Ona bakın. Beşincisi, sorunun nedenlerine, çözüme ilişkin katkıların serbestçe akabileceği kanallar var mı? Yani şu köşede oturan veya e, filan Diyarbakır'ın köşesinde oturan birisinin bir sorunun çözümüne katkı yapabileceği bir kanal tesis etmiş misiniz? Ve oradan serbestçe bozulmadan o katkılar akabiliyor mu? Buna bakın. Altıncısı, bulduğunuz çözümlerin sürdürülebilirliğine bakın. Bunlar sürdürülebilir mi yoksa ad hoc çözümler mi? Yedincisi, ülkenin kuruluşundan bu yana ne kadar zaman geçti? Bunlar çünkü siz deneyim sahibi oldukça, ülke tarihi eskidikçe bunlar da o kadar e, şey oluyor, e, gelişiyor.
Sekizincisi de sorunlarını çözememek nedeniyle ne kadar zarara uğruyorsunuz? Eğer çözememek çok büyük zarara neden olmuyorsa bırakın, koyverin gitsin. Bu sekiz tane şey olabilir. Burada böyle e, önemli konularda işte ulusal bütünlük sorunları, eğitim sorunları, ahlaki yoza çözleşme konusunda ben bu e, faktörleri kendi aklımca değerlendirmeye çalıştım. E, işte ulusal bütünlük sorunlarında yaklaşık kırk bin insan kaybetmişiz ve üç yüz milyar dolar civarında bir kaybımız var. Eğitim sorunları gösterge, e, göstergesini şimdi bir grafik göstereceğim. Mesela onu da göstereyim. E, işte eğitim sorunlarında burada bakıyorsunuz. Yatay eksende nüfusunun ne kadarı e, yüksek eğilimi, ortaokulu terk olanların yüzdesini gösteriyor. Ne kadarı terk ediyorlar. E, yukarı doğru da ülkeleri gösteriyor. En yukarıda Kore var. Nüfusunun yüzde beş kadarı e, ortaokuldan sonra hemen terk ediyor. E, Çek Cumhuriyeti, Norveç, Fransa gittikçe artıyor, artıyor, artıyor. En altta Türkiye var. Nüfusunun yüzde altmış beşi ortaokuldan sonra terk ediyor. Eğitim kalitesini sadece bu e, grafik göstermez kuşkusuz ama göstergelerden bir tanesidir. E, uluslararası göstergelerdeki eğitim açısından yerimiz e, bakıyorsunuz burada da işte e, PISA, PIRLS veya T M S S diye. Burada da bakıyorsunuz matematik fen konusundaki yerimiz e, en altlarda. Okuma konusunda burada okuma, matematik, fen, problem çözme. Yani hangi gösterge sistemine bakarsanız bakınız e, skalanın en dibinde yer alıyoruz. O zaman ortaya yeni bir soru e, konuyor. Peki Osmanlı İmparatorluğu'nun diyelim ki karmaşıklığı yönetme kabiliyeti azdı, bu yüzden yıkıldı. Ama onun külleri üstüne Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Aradan da seksen yedi yıl zaman geçti. E, onun karmaşıklığı yönetme kabiliyeti gelişmedi mi? Karmaşıklığı yönetme kabiliyeti ekonomik büyümeden çok kültürle ilgili bir şey. bin dokuz yüz yirmi üç yılında ekonomik göstergelere bir bakın. Nüfus on iki milyon, gayri safi milli hasılası e, on iki bin milyon, on iki milyar, altmış sekiz fiyatlarıyla. Kişi başına da bin lira gayri safi milli hasılası var. bin dokuz yüz doksan yılında ekonomik göstergeler nüfus elli altı buçuk milyon, gayri safi G S M H üç yüz kırk üç milyar, kişi başına altı bin yüz lira. Nüfus artışından arındırsanız dahi yüzde altı yüz on gibi bir ekonomik büyüme var. Müthiş bir e, şey bu kadar yılda. Acaba bu karmaşıklığı yönetme kabiliyeti açısından nereye denk geliyor? Ne demek bu?
E, kültür yavaş değişiyor. E, karmaşıklığı yönetme kabiliyeti bir kültür. E, hele küresel etkiler altında daha da e, yavaş değişiyor. Örneğin on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu zamanında mahalle mekteplerindeki yaklaşım ezberdi. Hocanın elinde kocaman uzun bir sopa, en önde oturur, en arkadaki çocuğun kafasında bu sopayı kırardı. Yeteri kadar ezberleyemiyor diye. Öğretilenlerin sorgulanamazlığı eğitim sistemine esas rengini vermişti. Ezber Farsça bir laf, göğüsten demek. Ez Farsça den, ber de göğüs demek. İngilizce'de by heart, Fransızca'da par cœur'de e, kesinlikle aynı anlamlara geliyor. iki binli yıllarda modern kolejlerde kritik düşünce, critical thinking denen şey önemsenen bir konuda ise yine benzer bir sorgulanamazlık var. Yani on dokuzuncu yüzyılın mahalle mektebindeki temel felsefe ile bugünün kolejindeki temel felsefe arasında hiçbir fark yok. Halbuki karmaşıklığı yönetme kabiliyeti bütünüyle sınırsız özgürlükte bir sorgulamaya dayanıyor. Her adımında bıkmadan, usanmadan ve her düzeyde. Osmanlı İmparatorluğu'nu çökerten işte o sorun çözme kabiliyeti yetmez nedenlerinden önemli birisi hala sürüyor. Burada yetmezliğin önemli nedenlerini gösteren bir zihin haritası var. Ee, uzak olduğu için maalesef göremiyorsunuz ama e, işte sekiz tane önemli neden sayılmış. Bir tanesi istismara açık alanlar. Çözülmeyen sorunlarınız istismara açık bir alan yaratıyor. Hangi sorunu çözemezseniz, ailevi düzeyde dahi alsanız, bireysel düzeyde dahi alsanız, her çözemediğiniz sorun birisi veya birilerinin tırnaklayacağı, kaşıyacağı, istismar edeceği bir alan yaratıyor. Toplumsal olarak çözemediğiniz şeylerde o boyuna bizim meraklı olduğumuz hani dış düşmanlar onlar tarafından kaşınacak alanlar yaratıyor. Onun için o alanı siz yaratmayacaksınız. İkinci önemli neden birey yerine tebaa e, yaklaşımı. E, birey olmak e, neredeyse ayıptır. Yani bir e, kitle olmak daha olur. Vizyonsuzluk e, bu çok önemli. Kritik aydın kitlesini oluşturamamış olmamız. Ezber, deminki sorgulanamazlık kültürü. Sanatın etkisinden hiç e, yararlanmamış olmak. Belki diğer nedenler tabii var. Bir de en önemli neden bunlardan oluşan bu yedi grup nedenin birleştiği kısır sorun çözme kültürü. Eskilerin fasit daire dediği, fesat dairesi dediği, hepsinin birleşip kendine tekrar girdi temin edip kendini azdırması, kendini güçlendirmesi olgusu.
E, bu Tainter diye bir e, kişi bu e, çalışmaları yapıyor. Ondan bir alıntı var. Tarihsel örneklerin gösterdiği şey şunu söylüyor. Varlığını sürdürecek toplumun özelliklerinin birisi sürdürülebilir bir sorun çözme sistemine sahip olup olmadığıdır diyor. Gerisine hiç bakmayın. Sorun çözme sistemi iyiyse bu e, toplum kendini sürdürür. Yoksa yok olur gider diyor. Peki ne yapılabilir? Öncelikle e, bunu fark etmemiz gerekiyor. E, bunlara çözüm olarak geliştirdiğimiz yolların çoğu zaman mevcut karmaşıklık düzeyini arttırdığının farkına varmamız gerekiyor. E, kabul edilebilir ölçüde arttıran yeni e, karmaşıklık yönetim araçları geliştirme kabiliyetimizi arttırmamız gerekiyor. İnovasyon onlardan bir tanesi. İşte kritik kütle oluşturmak da burada anahtar bir gere- e, gereksinim. E, nüfusunun tamamının bu olguyu kavramasını e, önemseme, şey, hedeflememek lazım. Böyle bir şey hayaldir. Ama tabii ki yetmiş milyonun hepsi birden bu kavramı e, kavrasa çok iyi olur. Ama onu beklememek lazım. Sorunların köklerini merak eden, kritik bir kütle oluşturacak sayıda kişi ve kurum bir araya gelirse bu yeterlidir. Özellikle de siyasi partiler. E, bu oturumun amacı da bu. Kor, e, karmaşıklığı yönetme kabiliyeti veya sorun çözme kabiliyeti dediğimiz kavrama, yeni kavrama, bu soruna dikkat çekmek. E, sözümü şundan tamamlıyorum. E, zamanında rahmetli Vehbi Koç anlatmıştı. E, kendisinden birisi bayilik için şey istiyor, e, randevu istiyor. O da randevu vermek istemiyor. O kadar çok ısrar ediyor ki kişi, e, en sonunda peki diyor. Yarım dakika ona randevu verin. Adama söylüyorlar, yarım dakikada adam ismini söyleyemeyecek. Nasıl, ne yapsın yarım dakikada? Ama ister istemez kalkıyor geliyor. Düşünmüş, taşınmış, yarım dakikada ne söylerim diyor. Sayın Vehbi Bey diyor, ben düşündüm. Bu yarım dakikayı sizden yirmi dakikalık yeni bir randevu istemek için kullanmak istiyorum diyor. Bu zeka pırıltısı karşısında Vehbi Koç da ikinci randevuyu veriyor ve onu ana bayilerinden birisi yapıyor. Ben de bu kadar yirmi dakika içinde size bu sorunun önemli bir sorun olduğunu dikkatinizi çekmek için kullanıyorum. Yoksa burada tabii çok daha fazla oturup konuşacağımız şeyler olabilir. Bu kısmını atlatalım. Benden sonra arkadaşlarım var. Evet, son söz şu. Bu oturum bu nedenle bir dönüm noktası olabilir. Hiçbir şey olmayabilir. E, bu kritik kitleyi oluşturabileceği ilk kar topunu bu oturum sonunda yapıp yapamayacağımıza bağlıdır. Yapabilirsek ne mutlu bize, yapamazsak e, bir daha sefere inşallah. Ses var, görüntü yok. Evet.